Bugün hayatını ve hikmetli sözlerini okuyacağımız zat Hazreti Şeyh EBU'L-HÜSEYİN en-Nûrî. Feridüddin Attar Hazretleri onu şöyle tanıtarak başlıyor. Şeyh EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî Kaddesallahu ruhahul aziz kutbi vakt idi. Yani döneminin en büyük şeyhlerinden, zamanının en önde gelen meşayihinden biriydi. Ona Emirul Kulub ve Kamerus Sufiye derlerdi. Kalplerin komutanı, emiri, kalplere nüfuz eden zat ve Kamerus Sufiye, yani mutasavvıfların, sufilerin ayı, dolunay gibi böyle pasparıl parlayan nurlu, Nuri deniyor zaten. Bu isimde Kamerus Sufiye ismi de, lakabı da ona verilir imiş. Döneminin önemli sufilerinden Seriyyus Sakati Hazretlerinin müridi idi. Şeyhi oymuş. Nuri diye adlandırılmasının sebebi karanlık bir mahalde söz söylerken mübarek ağzından nur çıkardı. Onun için Nuri deniyor. Yani karanlık bir ortamda bir şeyler anlatıyor, söylüyor, sohbet ediyor, hak kelamı söylüyor ve ağzından bir nur çıkar imiş. O yüzden EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî, nurlu kişi diye söylenir imiş. Sahrada bir savmaası vardı diyor Feridüddin Attar Hazretleri. Yani böyle pek kimsenin yerleşim alanı olmayan bir yerde kendine has bir ibadet odacığı vardı. Basit bir yapı. Ama ibadet ve taatini, evrat ve ezkarını orada yapar idi. İbadet ederken gece onun bulunduğu yerden nur parıldardı. Kendisinin de yüzü pas parıl parıldardı. Ak benizli ve ak sakallı nurani bir pir idi. Demek ki bu tür özelliklerinden dolayı Şeyh EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî adı verilmiş. Tasavvuf büyüklerinden Ebu Muhammed el-Megazili adındaki zat onun için şu nitelemede bulunur imiş. EBU'l-HÜSEYİN gibi taat kılıcı kimse görmedim. Yani Allah'a onun kadar titizlikle ibadet ve taatte bulunan başka bir kimse görmedim der imiş o Allah dostu. Yine bu sözü üzerine Ebu Muhammed el-Megazili'ye sordular. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinden de mi daha ileri idi bu zat EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî diye sordular. O da şöyle cevap verdi. Onun hali ayrı, yani Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin hali ayrı, bunun hali ayrı. EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî'nin hali ayrı. İkisi farklı haller ve makamlarda bulunan zatlar. Zira her birinin bir türlü muamelesi olur. Kendisine göre ibadet ve taat kılış biçimi vardır. Farklı farklıdır elbette. Onların hallerini ve makamlarını Allah'tan başka kimse bilmez diye cevap vermiş Ebu Muhammed el-Megazili Hazretleri. EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî Hazretlerinin bir sözünü aktarıyor burada Feridüddin Attar Hazretleri.
Buyurmuşlar ki en-Nûrî, bunca yıllar mücahede ve riyazet çektimse de bir türlü nefsimin elinden kurtulamadım. Kendimi bildim bileli ibadet ve taatle nefsimi terbiye etmek için çalıştım, çabaladım ise yine de nefsimin elinden kurtulamadım. Yine nefsim bana zaman zaman kötülükler emredip durmakta tabiatı gereği diyor. Nefsime dedim ki en sonunda gel şu eve gir, seni Yavuz uğrular, hırsızlar gibi bırakayım, zindan çektireyim. Yani seni bir odaya hapsedeyim, bir zindana, bir mapushaneye seni hapsedeyim. Eğer diri kalırsan devlet senindir. Yani ondan sonra ne istersen yapabilirsin. O hapishaneden canlı olarak çıkabilirsen ne ala, o zaman istediğini yapabilirsin. Eğer ölürsen bari hak yolunda ölmüş olursun diye nefsiyle hesaplaştığını, muhasebe ettiğini, mücadele ettiğini anlatıyor yani. 40 yıl böyle nefsimle mücadele verdim diyor. 40 yıl nefsini dize getirmek için her türlü yolu denedim, yine de tam olarak bunu başaramadım diyor. Bir gün Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri Şeyh Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretleri'nin yanına gelir. Hali gayet galip olmuş, benzi sararmış, başını aşağıya bırakmış oturmakta Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretleri. Bu haldeyken geliyor. Yani murakabeye dalmış, tefekküre dalmış. Allah'ı, zatını, esmasını ve sıfatlarını ve yarattığı mahlukat üzerindeki tecellilerini, ayetlerini düşünüyor, tefekküre dalmış ve bu manevi halde dışına da sirayet etmiş, yansımış, beti benzi sararmış, öyle tefekkür halinde bulunmaktayken Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretleri'nin yanına gelir. Yanına varınca fark ediyor tabii ki Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin geldiğini ve başını kaldırıyor. Ve Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'ne bir kez böyle yüzüne dikkatlice nazar kılıyor, bakıyor. Heybetinden Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri onun o manevi halinin tesiriyle yere düşüyor. Ve Ebu'l-Hüseyin Hazretleri ona şöyle söylüyor. Ya Cüneyd, 30 yıldır Cenab-ı Hakk'ın heybeti benim içimde belireli, gussam yani tasam, kaygım daha da artmıştır. Benliğimden mahvolmuştum. Tam bir mahv halini yaşıyor. Kendinden geçme halini yaşıyorken sen geldin ve beni bu halden uyandırdın tabiri caizse, kendime getirdin. Ben diyor 30 yıldır zaman zaman bu murakabeye dalar, Cenab-ı Hakk'ın heybetiyle mahv halini yaşar idim diyor. Sen de işte bu vakitte geldin ve o mahv halinin tesiri sana da sirayet etti böylece diyor. Bu hadiseden sonra Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri kendi ihvanına, kendi bağlılarına demiş ki eğer dirlik öğrenmek isterseniz bu zattan öğrenin. Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretlerinden öğrenin. Yani hak adamı nasıl olur? Allah dostu nasıl olur? Cenab-ı Hakk'a nasıl ibadet ve taatte bulunulur öğrenmek ve görmek isterseniz Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretlerine müracaat edin diyor.
Hazreti Şeyh Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî bir gün halvette Cenab-ı Hakk'a münacatta bulundu. Yalvardı ve yakardı ona. Hazreti Cafer-i Halidi onun bu haline vakıf oldu. Bir başka Sufiye'den bir zat Cafer-i Halidi onun bu yalvarış ve yakarışına şahit oluyor. Onun benden haberi yoktu diyor Cafer-i Halidi Hazretleri. Ve o şöyle Cenab-ı Hakk'a yalvarmakta, yakarmaktaydı. İlahi, ey Rabbim, şol tamuya yani cehenneme müstehak olan kullarını sen yarattın. Cehennemlik kullarını, günah işleyerek cehenneme düşecek olan kullarını sen yarattın. Onların yaratıcısı da sensin ey Rabbim. Bunları yarın cehenneme koyup azap edeceksin. Bunları bağışla da onların yerine cehenneme beni koy. Ve bunlara edeceğin azabı bana et de onları cehenneminden azat eyle. Kurtar diye Cenab-ı Hakk'a kendisini feda ederek cehennemlik kulların kurtulması için dua ve niyazda şiddetli bir yalvarış ve yakarışta kendinden geçercesine Cenab-ı Hakk'a münacatta bulunduğuna şahit oluyor Cafer-i Halidi Hazretleri. Ve bu sözü işittim diyor Cafer-i Halidi Hazretleri ve mütehayyir oldum, şaşa kaldım onun bu duasına. Yani bunun hikmeti ne ola ki diye derin düşüncelere daldım. Ve o gece düşümde, rüyamda Cenab-ı Hak'tan bana bir nida geldi. Ya Cafer, Nuri'ye haber ver. Şol şefkatin berekatına eriştin de. Yani onun duası ve niyazı kabul olundu. Cehennemde kendisi de yanmayacak. Şu ana kadar ki onun yalvardığı cehennemlik kulları da cehennemden azat ettim, bağışladım onların günahlarını, haber et diye rüyasında bir nida geliyor hak katından Cafer-i Halidi Hazretlerine. Uykudan uyandım diyor. Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretlerine koştum doğruca ve bu sözü ona söyleyince bir nara vurdu. Allah dedi, kendinden geçti, vecd haline düştü diyor. Duasının kabul olunduğuna dair bir rüya yoluyla işaret gelince kendinden geçip vecd halini yaşamış. Evet, bir başka Allah dostu Şibli Hazretleri der ki, bir gün Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretlerinin halvetine vardım. Yani o yalnız başına Cenab-ı Hakk'a ibadet ve taatte ve niyazda bulunurken onun yanına vardım. Baktım murakabe haliyle oturmuş gördüm. Yani Cenab-ı Hakk'ın kendisini her an görüp gözetme halinde bulunduğunu farkında, onun kendisini gözetlemekte olduğu, her haline vakıf olduğunu, murakabe etmekte olduğunu hisseder vaziyette buldum. Ve sordum ona diyor Şibli Hazretleri Ebu'l-Hüseyin en-Nuri'ye, bu murakabeyi, bu hali kimden öğrendin diye sordum. Bu hale nasıl eriştin? Dedi ki Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretleri, kediden öğrendim. Kedi var ya bildiğimiz kedi. Kediden öğrendim bu murakabe halini.
Baktım ki kedi fare deliği karşısında uzun süre tam bir konsantrasyonla, dikkatini hiç oradan ayırmadan, hiç kıpraşmadan, büyük bir dikkatle ve sabırla uzun süre o fare deliğini gözetir ve orada hazır durur. Hiç ümidini kesmeden ayrılıp gitmez. Bu delikten çıkmayacak diye de orayı terk etmez. Kedinin bu halinden murakabe halini edindim. Allah'ını isteyen kişi de öyle gözetmesi gerekmez mi o kedi gibi? Yani her an Cenab-ı Hakk'ın lütfuna mazhar olamayabilir insan ama eninde sonunda Cenab-ı Hakk'ın sınaması, bizi imtihan edişinin bir cilvesi olarak bize nimet de verebilir, kahır da verebilir. Ne vereceğini de biz bilmiyoruz ama nasibimizi her an görüp gözetmek. Maddi nasipten ziyade manevi nasipler tabii ki bu Cenab-ı Hakk'ın rıza ibarisi, asıl talip olmamız gereken şey. İşte bir kedi gibi diyor, kedinin avını nasıl sabırla ve pür dikkat gözetiyorsa o şekilde diyor tam bir murakaba halini yaşamalı kişi diyor. Evet, başından geçen bir hadiseyi de şöyle anlatıyor EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî Hazretleri. Bir gün uykuya dalmıştım. Bir hırsız gelmiş benim elbisemi çalmış, giysilerimi çalmış. Başka da bir şey olmadığı için muhtemelen. Bir saat sonra elbisemi çalan hırsız çıka geldi ve bana o giysilerimi teslim etti. Baktım elleri kurumuş, felç inmiş ellerine o hırsızlıktan dolayı. Hem de EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî Hazretleri gibi büyük bir Allah dostunun giysilerini çaldığı için elleri kurumuş. Bana yalvardı, yakardı. Tevbe ettiğini, pişman olduğunu, Cenab-ı Hakk'a dua ve niyazda bulunmasını istirham etti ve elinin tekrar sağlığına kavuşması için ben de dua ettim. Eli o duam kabul oldu da tekrar eski sağlıklı haline geldi ve o hırsız da hırsızlıktan tövbe eyledi ve yolunu hak yoluna döndürdü. Kötü işlerden el etek çekti bu hadiseden sonra diye başından geçen bir hadiseyi böyle nakletmiş. Evet, bir başka hadiseyi şöyle anlatıyor Feridüddin Attar Hazretleri TEZKİRETÜ'L-EVLİYA adlı kitabında. Bağdat şehrinde büyük bir yangın çıktı diyor. Pek çok ev yandı. Bir hocanın iki oğlu vardı. Alim bir zatın iki oğlu vardı. Bu yangın içerisinde evlerinin içinde yangının ortasında kaldı. Çıkamadılar dışarıya. Annesi babası feryadu figan etmekteydiler. Onu kurtarmak için içeriye de giremiyorlardı. Onlar da dışarıya çıkamıyordu. O sırada EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî Hazretleri oradan geçmekteydi. Annenin babanın o halini Gördü, hadiseye vakıf oldu ve tereddütsüz derhal o büyük ateşin içerisine daldı, evin içine girdi ve o iki oğlanı dışarıya çıkardı. İki çocuğu dışarıya çıkardı. Ateşten de etkilenmeden. Sanarsın ki o ateş ona gülistan oldu. Tıpkı İbrahim Aleyhisselam'ı çok büyük bir ateşe atan Nemrud'un İbrahim Aleyhisselam'a o ateşin gül bahçesi haline gelmesi gibi Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretlerine de aynı hal vaki olmuş. Çünkü bu Allah dostları peygamberlerin yolundan giden mübarek zatlar olduğu için onların bazı özellikleri keramet olarak, Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı olarak Allah dostlarına da o peygamberlerin özellikleri zaman zaman verilebilir, onlara has kerametler olarak. Demek ki İbrahim Aleyhisselam'ın bu mucizesinin bir eseri olarak, keramet olarak Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretlerine Cenab-ı Hak lütfetmiş, bahşetmiş. Onun veliliğini teyit etmiş bu şekilde. Çocukların anne babası Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretlerine teşekkür etmek için, bunun bir karşılığını vermek için önüne bir kese altın atıyorlar. Yani sen bizim iki göz bebeğimizi, iki oğlumuzu bu ateşten kurtardın, kabul buyur diye bir kese altın onun önüne atıyorlar. Ebu'l-Hüseyin Nuri Hazretleri onlara şu ibretlik cevabı veriyor. Dünyaya hiçbir değer vermediğini, Allah'tan başka hiçbir şeye bir metelik bile değer vermediğini ifade eden ve tarihe geçen şu sözünü söylüyor. Eğer Nuri o altınları alırsa ateşten adam çıkaramaz olur bir daha. Bu keramet onun elinden alınır. Bir daha da böyle Allah'ın ikramları ondan kesilir de Allah dostluğundan geri düşer. Onun için hiç dünyalığa metelik tamah etmez diye cevap vermiş Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretleri. Bir başka hadiseyi Feridüddin Attar Hazretleri Tezkiretül Evliyası'nda şöyle anlatıyor. Onun bir başka kerametini. Hazreti Şeyh en-Nuri yolda yürüyordu. Bir baktı yoksul bir adam ölmüş eşeğinin başında ağlaşmakta. Eşeğin yükünü de kenara istif etmiş. O tek sermayesi o ölen eşeği, o yoksul adamcağız bu halde eşeğinin başında ahu figan ediyor. Ağlayıp sızlayıp durmakta. Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretleri adamın bu haline acıdı ve Cenab-ı Hakk'a duada ve niyazda bulundu. Onun bu Cenab-ı Hakk'a yürekten yalvarışına şahit olunca dua ve niyazda bulundu Hak Teâlâ'ya. Ve ardından ayağıyla o ölmüş eşeği dürttü. Bir defa eşeğe şöyle bir dürtükledi ayağıyla ve kalk kalk burası yatacak yer mi diye eşeği dürtükledi ayağıyla. Cenab-ı Hak Teâlâ Hazretlerinin emriyle eşek canlandı, dirildi ve o miskin yoksul sevince gark oldu bu defa. Yükünü yükledi ve işinin yolunu tuttu.
Evet, bu hadisede Kur'an-ı Kerim'de ölen eşeği kulların dirilttiğine dair bir mucize ve keramet olarak Kur'an-ı Kerim'de de benzer bir hadise anlatılır. Dediğimiz gibi bu Evliyaullah'ın peygamberlerin izinden gittiğini, onların yollarını dosdoğru takip ettiğini gösteren kerametler bunlar ve Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretlerine de Cenab-ı Hak onun dostluğunu, veliliğini teyit etmek için böyle bir keramet bahşetmiş. Evet, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri hasta olmuş bir gün. Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretleri onun durumunu sormak için hasta ziyaretine gitmiş Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine. Biraz yanında oturur ve giderken, ayrılırken o hasta yatağında yatan Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin yanından ayrılırken kendi müritlerine, talebelerine demiş ki Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin hastalığından her biriniz götürün demiş. Yani onun derdine ortak olun. Onun çektiği ıstıraplara siz de ortak olun ve Cenab-ı Hakk'a iyileşmesi için dua ve niyazda bulunarak herkes onun o sızlanışından, sızısından, çektiği acılardan bir miktar hafiflemesine vesile olsun diye bu şekilde bir tavsiyede bulunmuş. Daha sonra Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin yanından Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretleri müritleri de ayrıldıklarında son kişi de gidince Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri gerçekten sağlıklı hale kavuşmuş. Hastalığından kurtulmuş ve sağlıklı bir şekilde kalkıp oturmuş. Yani Ebu'l-Hüseyin en-Nûrî Hazretlerinin ve onun müritlerinin Cenab-ı Hakk'a dua ve niyazları kabul olunmuş. Onlar ayrılınca Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri de sağlığına kavuşmuş ve ona sormuşlar. Müslümanlık nedir diye sormuşlar. Yani Müslüman olmak nasıl bir şeydir? Müslüman olduğumuz nasıl belli olur diye sormuşlar. O da şu cevabı vermiş. Aslında hepimizin bildiği ama pek de dikkat etmediğimiz bir ilke. Müslümanlığın anahtarı olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine tam olarak uymaktır. Sünnetlere tabi olmaktır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaşamışsa öyle yaşamaktır. Ne demişse onu yapmaktır. Neyi yapın dediyse onu yapmak, neyden kaçının dediyse ondan kaçınmaktır. Müslüman dediğin adam peygambere benzeyen adamdır. Onun yaşadığı gibi yaşayan adamdır demiş. Şimdi her birimiz kendi halimizi düşünelim. Ne kadar peygamberimizin haline benziyor halimiz? Kendi kendimizi muhasebe edelim. Yapıp ettiklerimizi ve Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin bu hikmetli sözünün gereği olarak o Allah dostları gibi biz de o Resulullah'a benzemeye çalışalım inşallah.
EBU'L-HÜSEYİN en-Nûrî Hazretlerinin iki sözünü aktararak bitiriyor bu bölümü Feridüddin Attar Hazretleri. O iki sözü de okuyarak dersimizi tamamlayalım inşallah. Birincisi Sufi tarifi, mutasavvıf. Sufi kimdir? Şöyle buyurmuş en-Nûrî Hazretleri: Sufi oldur ki canları beşeriyet kirlerinden safi ve nefis afetlerinden hali ola. Yani ruhları bu dünyevi ve beşeri, nefsani bütün etkilerden mümkün mertebe arınmış, safi, saflaşmış, nefsi ruhuna tesir edemiyor ve nefsin kötü istek ve arzuları terbiye edilmiş ve onlardan uzaklaşmış kişidir sufi. Yani nefsin güdümünde yaşayan insan değil de nefesi rahmani olan ruhunun tesiri altında iyi işler yapan kişidir sufi. Hiçbir şey onu bağlamaz. Yani Allah'ın dışında hiçbir şeye göre hareket etmez. Allah'ın dışında hiçbir şeyi dikkate alarak davranmaz. Sadece Allah ne der, ona bakar ve ona göre yaşar. Sufi dediğin adam ne malik ola ne de memluk ola. Yani Allah'ın dışında hiçbir şeye o sahip olmaz. Allah'ın dışındaki hiçbir şeyde ona sahip olmaz. Yani dünyanın kulu olmaz. Dünya onu etkilemez. Mal, mülk, para, pul. Yani Allah'ın dışında ne varsa. Hiçbir şeyin kulu ve kölesi olmaz. Yalnızca Allah'ın kulu olduğunun bilinciyle davranır ve yaşantısını buna göre sürdürür. Sufi dediğin kişi, ehli tasavvuf dediğin böyledir. Öyle nefsinin heva ve heveslerinin peşinde koşturup durmaz. Böyle keyfini, nefsinin keyfini yerine getirmek için değil de Cenab-ı Hakk'ın rızasına tabi olmak için yaşar ve ona göre davranır. Evet, birinci sözü buydu. İkinci sözü de bu sufilerin mesleği olan, yaşam tarzı, hayat biçimi olan tasavvufun tarifini sunuyor bize. Tasavvuf, yani bu hayatını okuduğumuz bu kitapta hayatını okuduğumuz zatların yolu, tasavvuf yolu, peygamber gibi yaşama sanatı, tasavvuf. Bunun tarifini şöyle yapıyor EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî Hazretleri. Tasavvuf ne rusum ne ulumdur. Yani ne bir takım merasimlerdir, törenlerdir, ne de bilgiçlik taslamaktır. Ben bilirim diyerek başkalarından öğrenmeye kendini kapatmak değildir tasavvuf. Çünkü herkesin son nefesine kadar öğreneceği çok şey vardır. Beşikten mezara kadar ilim öğrenmemiz tavsiye olunuyor ya. Artık ben oldum, bütün ilimlere, bilgilere sahip oldum, vakıf oldum demek değildir tasavvuf ve bir takım törenler, merasimler, meclisler tasavvuf bu demek değildir. Evet, bu yönü de vardır ama asıl olan bu değildir diyor. Ya nedir? Allah ahlakıyla ahlaklanmaktır.
Cenab-ı Hakk'ın ahlakıyla ahlaklanmak. Tehallaku bi ahlakillah buyuruluyor. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız. Nasıl? En cömert kim? Cömertliğinde sınır olmayan kim? Allah. Allah'ın cömertlik ahlakıyla ahlaklanırsan sen de gücün neye yeterse o kadar cömert olursun. Fakirsen de Peygamber Efendimiz'e soruyorlar, hatırlayalım. Yarım hurma tanesiyle de olsa diyor kendinizi cehennem ateşinden koruyun. Yani cömertliğin sınırı yok. Bir hurman var elinde, onun yarısını vererek. Ne demek? Bu adam malının, mülkünün yarısını bağışladı demek. Başka bir şeyi yok. Böyle de olsa diyor ateşten korunun, cehennem ateşinden korunun. Yani ben zengin değilim, benden cömertlik ne gezer deme diyor yani. En dipten, en alt seviyeden de senin yapacağın cömertlik de var buyuruyor Peygamber Efendimiz. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak da bu. Cenab-ı Hak El-Halim, yumuşak huylu. O zaman sen de mahlukata karşı, diğer insanlara karşı, hayvanlara karşı, çevreye karşı halim ol, yumuşak huylu ol. Kırıp dökme, yakıp yıkma, kalpleri, gönülleri, çevreyi vurma, kırma, dökme, sövme. Sen de iyi huylu ol. İşte Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak bu demek. Allahu Teala ikram sahibi, El-Kerim. Sen de ikram sahibi ol. Sen de başkalarına zarar vermektense faydasına olacak işler yap. İşte tasavvuf budur diyor. Örnekleri çoğaltmamız mümkün. Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sını düşünelim. Bize bildirilen sıfatlarını düşünelim. Bunlardan ben de istidat ve kabiliyetimce gücüm oranında ne yapabilirim ona bak ve Allah'ın ahlakıyla gücün oranında ahlaklanmaya bak. Tasavvuf budur diyor EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî Hazretleri. Başka? Ve sözünü şöyle devam ettiriyor. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ahlak huluklarıyla huluklanın. Yani güzel ahlakla ahlaklanın. Güzel huylar edinin. Güzel davranışlar sergileyin. Allah'tan korkun ve Allah'tan korkan kişi Allah'ın yardımının kendisinden kesilmesinden ve Allah'a isyan haline düşmekten yine Allah'a sığınır. Yani Allah'ın maddi ve manevi ikramlarının kesilmesinden, onun dünyadaki bir azabı olarak korkar ve bundan yine Allah'a sığınır. Çünkü her şeye kadir olan O. Ondan başka sığınağımız, dayanağımız yok. Eğer bir günaha düşerse diyor, masiyet haline düşerse yine Allah'a dönecek, tevbe edecek. Tevbe dönmek demek. Kötü davranışından iyi davranışa ve Allah'a dönmek. O tevbeyi bağışlayacak olan yegane merciye, yegane makama müracaat edecek yine, sağa sola başkalarına değil. Ve taattan da hali kalmaz. Yani sadece tevbe etti, diliyle yalvardı, yakardı, öyle değil. O kötü huyu terk edecek ve güzel amellere yönelecek. Taatten uzak kalmayacak. İbadet ve taate de yönelecek. Halini düzeltecek, davranışlarını düzeltecek. Tevbe ya Rabbi, tevbe ya Rabbi, tamam, sonra gene aynı işleri yapmaya devam. Böyle değil diyor. Aslında Müslümanlığı tarif ediyor gördüğünüz gibi. İşte tasavvuf da bundan ayrı bir şey değil diyor. Peygamber nasıl yaşamışsa mutasavvıf öyle yaşar. Sufi öyle yaşar. Tabi insan bu nisyan ile malul, bazen unutuveriyor. Allah'ı unutuveriyor, peygamberini unutuveriyor ve onu aklına gönlüne düşürmeden nefsinin, hevasının, şeytanın da fitlemesiyle bir takım kötü işlere yöneliyor. İşte farkına var diyor EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî Hazretleri. Yaptığın iş doğru mu yanlış mı? Gittiğin yol eğri mi? Sırat-ı müstakim üzere dosdoğru yol mu? Bunu zaman zaman bir muhasebe et, çek et, ölç, tart, biç, halini düzelt, kötü halden uzaklaş, yerine iyi amellere sarıl ve yapış diyor. O zaman peygamberin sevgisine, Allah'ın sevgisine ve bağışlamasına mazhar olabilirsin diyor. EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî Hazretleri ile ilgili bilgiler. Cenab-ı Hak cümlemizi EBU'l-HÜSEYİN en-Nûrî Hazretleri'nin şefaatlerine nail eylesin. Bu kitapta Feridüddin Attar Hazretleri'nin Tezkiretül Evliyası'nda anlattığı bütün Evliyaullah'ın şefaatlerine ve bu kitabın müellifi olan Feridüddin Attar Hazretlerinin de şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Ve bütün bu Evliyaullah'ın izini ve yolunu takip ettiği Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.